Bu dünyada huzur bulamadı oğlum. Ahirette bulur inşallah. Sen bu dünyada bulacaksın huzuru İbrahim. Artık kavga yok.
Kösem Sultanımızın selamı var.
Korku yok. Güneş senin için doğacak. Taht senindir.
Edirne'den yalnız dönmüyormuş.
Gene bir hatun bulmuş getirmiş.
Hünkârımızın haremi epey kalabalıkmış. Başhaseki kim peki? Turhan Sultan. Herkes çekinir ondan.
Artık senin de sözünün de hiçbir hükmü yok. Mısır'a sürüyorum seni.
Vakti geldiğinde evladım tahta çıkmalı ve ben valide sultan olmalıyım.